Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu çocukların yanında konuşulmaması gereken konular. Bunlar neler mi? Buyurun videoma. Evet arkadaşlar, aile ortamı genelde candan, samimi, net, düzenli ve seviyeli bir birliktelik gerektirir. Çünkü biz aileyiz. Yani dışarıya karşı olan yargılarımız, tutumlarımız, davranışlarımız kendi evimize, aile ortamımıza geldiğimiz zaman tüm yelkenlerimizi sulara indirip doğal ve samimi olarak davranırız birbirimize. Ve genelde anne babalar evlatlarının yanında sansürsüz konuşurlar. Yani konuşmalarına doğal, hiçbir şekilde hani seçici davranmayarak konuşurlar. Bu çocukların gelişimine katkı sağlayacağı gibi çocukların hayatını algılama, anlama, destekleyici olarak faydalı olmayabilir. Yani biz çocuklarımızın düzenli ve karakterli bir birey olarak yetiştirmek istiyorsak bazı konuları çocuklarımızın yanında konuşmamamız gerekir. Bunların ilki dedikoducu bir aile, iki yüzlü, yani yalan davranışlarla, sahte davranışlarla konuşan bir anne baba. Yani karaktersiz bir ebeveyn, karakterli bir nesil yetiştiremez arkadaşlar. Çünkü anne baba çocukların aynasıdır. Rol model olarak çocuklar belli bir yaşa kadar anne babalarını kendilerine örnek edinirler. Yani sürekli yalan söyleyen, doğru bir şekilde davranmayan, uslubuna, tarzına, yaşam tarzına, konuşmalarına dikkat etmeyen bir anne baba nasıl düzenli, saygılı ve sevgili bir evlat yetiştirebilir? Çocuk konuşmaya başladığından itibaren anne babadan öğrendiği kelimeleri nakleder. Yani sürekli saygı çerçevesinde konuşan bir ailenin çocuğu mu daha güzel konuşur sürekli, yoksa argo kelimeler kullanan, yalan söyleyen, küfreden, yani uslupsuz kelimeler kullanan bir anne baba mı daha seviyeli bir evlat yetiştirebilir? Bunun için ne kadar kendimize dikkat edersek edelim arkadaşlar, dışarıdan bence dışarıya karşı olan tutumumuzdan daha dikkatli olmalıyız evimizde. Özellikle de çocuklarımızın yanında. Yani çocuklara biz doğru dürüst örnek olursak bence güzel bir nesil yetiştireceğimize inanıyorum. Onun için çocuklarımızın yanında falanca şöyle yapmış, şuraya gitmiş, işte şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş. Çocuk ne anlıyor? Bu sefer demek ki bu gayet doğal bir davranış. Arkadaş ortamında bu sefer işte arkadaşım şöyle yapmıştı, buraya gitmiş, annesiyle babası şöyle olmuş, şu oyuncağı kırmış, sürekli şikayetçi, sürekli dedikoducu bir çocuk oluyor. İkincisi arkadaşlar, çocuklarımızın yanında anne babanın hakkında, baba da annenin hakkında eleştirici bir üslupla konuşmaması lazım. Bu sefer çocuk ön yargılı bir şekilde yaklaşıyor anne ve babasına. Yani siz çocuklarınızın gözünde birer kahramansınız.
O kahramanları belli eleştiriler çocukların beyninde kalıplaşacağı için üstündeki ehemmiyetini kaybedecektir. Yani babaya duyulan saygı, anneye duyulan sevgi, hürmet bir şekilde yerle bir olacaktır. Yani tüm tabular yıkılacak. Anne babanın zafiyetleri ortaya çıkınca çocuğun anne babaya karşı tutumu değişecektir. Yani siz birbirinizi eleştirirken aslında çocuğunuzun gözündeki birbiriniz hakkındaki düşüncesini de yıkıyorsunuz. Siz belki o an sinirinizi atıyorsunuz, rahatlamak istiyorsunuz eşinize olan sinirinizi, öfkenizi onu eleştirerek rahatlamak istiyorsunuz ama yanınızdaki küçücük o çocuğun düşüncelerindeki o güzel anne babayı, o saygıdeğer anne babayı yok ediyorsunuz. Bir diğer arkadaşlar, bence biraz da ben bunu gerçekten önemli buluyorum. Çocuğun öğretmeni hakkında çocuğun yanında eleştiriler yapmayın. Yani çocuk öğretmen, özellikle ana sınıfı ve ilkokul öğretmeni çocuğun gözündeki bence çok yüce bir insan oluyor. Düşünsenize anne babadan çıkmış, anne baba sıcacık anne baba kucağından çıkıyor ve ilk defa yabancı biriyle saatler boyunca yalnız kalıyor. Bu çocuğun gözünde çok kutsal bir şey. Ama siz çocuğun yanında sürekli öğretmeni hakkında işte şunu yapmayı bilmiyordu, şunu şöyle yapıyordu, bu eksikti, işte şu yönünü beğenmiyorum diyerek çocuğun öğretmenini eleştirirseniz çocuğun öğretmene olan saygısını yitirtirsiniz. Ve saygısı kaybolmuş bir insanın çocuğun üzerine ne kadar etkili olabileceğini düşünürsünüz. Yani kale almadığınız bir insana ne kadar değer verebilirsiniz veya ne kadar saygı gösterebilirsiniz? Çocuğun öğretmenine alacağı her bir bilgi çok önemlidir. Bu ister ilim anlamında olsun, ister insanlık anlamında olsun. Onun için arkadaşlar çocuğun yanında öğretmeni veya işte gittiği yurttaki müdürleri, hayatına giren ilim anlamındaki tüm saygın insanları çocukların yanında eleştirmeyin. Üçüncüsü arkadaşlar, çocukların yanında yani hayatlarındaki abide insanlar nelerdir? Anne babadan sonra büyükleri, yani dedeleri, babaanneleri, anneanneleri. Bunları sürekli çocukların yanında yaptıkları hataları veya geçmişte yaşadığı cahillikleri büyüklerimizin çocuklarımızın yanında anlatarak aslında aile bağlarını koparıyoruz biz. Yani işte deden şöyle cimridir, pintidir. Anneannen dedikoducudur. Babaannen işte şöyledir. Şunu yapmaz, bunu etmez diyerek çocukların gözünde anne babalarımızı saygısızlaştırıyoruz ve aile bağına olan saygısını, güvenini yok ediyoruz.
Çünkü biz anne babayız. Bir insan kendini en çok nerede güvende hisseder? Anne babası ve büyüklerin yanında. Yani çocuğumuza biz mesela işe başlayacağız. Çocuğumuzu kime güvenmek isteriz? Annemize, babamıza, değil mi? O zaman çocuğumuzun ona saygı duymasını veya onun yanında güvenerek kalmasını isteriz. Ama biz onları eleştirerek çocuklarımızın yanında onlara olan saygınlığını götürüyoruz. Bu sefer çocuk aile bağlarına olan güvenini yitirdiği için ileride güvenli bir evlilik, karşı tarafa güvenerek bir evlilik yapamaz. Çünkü en küçük yaştan beri güvensiz bir ortamda hissettiği için kendini güvenli bir evlilik yapmayı hissedemez. Bu da mutsuzluğu doğurur. Yani ailenin önemi kalmaz o çocuğun yanında. Aman ben dedemden nedemden ne gördüm ya da annem babam ne kadar güzel birbirine davranıyordu ki gibi düşünceler olur çocukların anne babalarının yanında. Ve evliliklerinde de eşine saygı duymazlar, güvenmezler, sürekli bir içlerinde kuşku olur. Bu da mutsuzluğu doğurur. Mutsuz insan mutlu edemez. Kendini güvende hissetmeyen insan kimseye güvenemez. Dördüncüsü arkadaşlar, akraba ile ilişkilerini çocuklarımızın güçlü tutmak istiyorsak çocuklarımızı herhangi bir karakterini birine benzeterek o çocuğu eleştirmeyelim. Mesela aman benim kızım aynı halasına çekmiş veya bu çocuk aynı dayısı demiş burnundan düşmüş gibi sözlerle çocukların onlara karşı ön yargılı olarak hayata biz sevk ediyoruz. Yani halasına, dayısına, teyzesine, amcasına karşı ön yargılı yetiştirdikleri için onların o karakterlerini hep alçak görürler o çocuklar. İşte benim halam da beceriksizmiş, amcam da yalancıymış veya teyzem işte dikkat etmezmiş, kötüymüş gibi ön yargılar oluşacağı için çocukların gözünde o amcalar, teyzeler belirli bir karaktere oturdukları için ileride saygı problemi olur. Ve küçük yaştan beri saygı duymayı öğrenemeyen bir insan ileride hem aile, hem sosyal, hem arkadaş ortamında saygı ehemmiyetini yitirdiği için saygılı bir dostluk, güvenli bir dostluk kuramaz. Uzun süreli ilişkiler kuramaz. Düzenli, hani böyle çocukluktan beri arkadaşım deriz ya, öyle bir dostluğu sürdüremez. Çünkü güven, saygı, sevgi ve karakter bozukluğu olarak görür insanların en ufacık bir hatalarını.
Bu şekilde biz kıyaslama yaparak aslında onları cezalandırmıyoruz. Kendi çocuğumuzun öz saygısını, insanlara karşı öz saygısını yitirtiyor ve güvensiz ve saygısız bir çocuk yetiştiriyoruz. Bir diğeri arkadaşlar, çocuklarımızın yanında aile bütçesini çok konuşmamamız gerekiyor. İşte paramız yok ki alalım, gücümüz yetmez ki gidelim gibi konuları çocukların yanında konuşarak çocukları ezik, acınacak veya durumu olmayan, her daim ele muhtaç bir şekilde bir karakterde çocuk yetiştirirsek o çocuğu ileride güçlü ve hırslı ama gereksiz bir hırs, sürekli her durumda rekabet edebilecek bir karakterde yetiştiririz. Yani bu kardeşler arasında, iş ortamında, arkadaş ortamında sürekli rekabet haline iter çocuklarımızı. Ama şöyle söylersiniz, tasarruflu olmayı öğreterek, bütçenizin nerelere harcanacağını göstererek, mesela hani şunu elektriğimizi suyumuza vereceğiz, şunu işte kredi kartımıza vereceğiz, şu kadarı senin okul masrafın gibi gösterirsek çocuklarımıza, çocuklarımız hem tasarruflu olmayı, boş yere harcama yapmayı bilir, boş yere harcama yapmamayı bilir, hem de kendini bilerek yetişir. Lüzumsuz ve gereksiz masraftan kaçınır. Ama sürekli paramız yok, paramız yok, alamayız, gidemeyiz gibi kelimelerle çocuğumuzu yetiştirirsek o çocuk kendini ileride ne kadar zengin olursa olsun hep başkalarından aşağı görür. Hep başkalarından bir şeyler, hani onları hep kendinden daha yüksek görür. Etrafındaki insanlar hep ulaşılmaz, kendisini de sürekli aşağılarda görür. Yani bir karakter bozukluğu olur çocukta. Bunun için çocuklarımızın yanında konuşma tarzımızı sadece değiştirerek, farklı şekilde anlatarak çocuğumuza hem güzel bir bilgi veririz, hem de bulunduğumuz ortamdaki maddiyatımızı çocuğumuza düzgün bir üslupla anlatmış oluruz. Bir diğer arkadaşlar, çocuklarımızın yanında başkasının fiziksel özelliklerini eleştirel bir dilde anlatmamamız gerekiyor. Kelamet, Kör Ayşe, Topal Ömer gibi çocuklarımızın yanında fiziksel özelliklerini eleştirel bir dilde anlatırsak çocuğumuz ileride fiziksel engelli insanlara karşı ön yargılı olur ve onların o engellerine onlara karşı eleştirel bir dille yaklaştığı için onlara saygı durmaz, onlara öncelik tanımaz, onları ezici bir yaklaşımla onlara yaklaşır.
Ama biz onların Rabbimin bir imtihanı, Rabbim de onları öyle yaratmış. Onlara acil şifalar diliyoruz. İşte onun saçı dökülmüş olabilir ama çok iyi bir insan. O topal olabilir ama çok düzgün, dürüst karakterli bir insan. Onun da tıpkı bizler gibi normal bir insan olduğunu anlatarak çocuğumuza o insanların engellerini hoş bir şekilde göstermeye çalışırsak, yani eleştirel bir değil, sanki bir kötülükmüş gibi, sanki bir eksiklikmiş gibi değil de onların da normal bir insan olup hayatına normal bir şekilde devam etmesi gerektiğini anlatırsak çocuklarımıza, insanlara karşı aralarında bir duvar örerek yetiştirmek yerine insanlara karşı anlayışlı, naif, hoşgörülü veya en önemlisi empati kurarak yetiştirirsek düzgün, dürüst ve karakterli bir nesil yetiştirmiş oluruz. Yani bugün hepimiz sağlıklıyız ama unutmayın hepimiz bir engelli adayıyız. Bizler de ileride o şekilde bir hayatımız olmayacağını nereden biliyoruz? Bunun için arkadaşlar hiç kimsenin fiziksel özelliğine, kiloluymuş, zayıfmış, saçı dökülmüş, çok saçlıymış veya işte beyaz tenliymiş, esmermiş, bunları hepsinin bizim birer fiziksel özelliğimiz, bizim elimizde olmadan Rabbimin yaratılış şekli olarak gösterirsek çocuklarımıza hem İslami açıdan hem de yaşam tarzı açısından çocuklarımızı değerlere saygı duyan bir nesil olarak yetiştiririz. Evet arkadaşlar, şimdi çocuk yetiştirmek gerçekten bir ustalık istiyor. Hani hadi anne baba olduk, doğurduk, tamam gibi görmeyin. Güzel bir evlat yetiştirmek istiyorsak lütfen öncelikle konuşmalarımıza, hareketlerimize, davranışlarımıza ve insanlara karşı tutumlarımıza dikkat edelim. Güzel bir anne baba olalım ki temiz, düzenli ve ahlaklı bir evlat yetiştirelim. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetle ve bugün Berat Kandili. Berat Kandiliniz de mübarek olsun. Her şey o güzel gönlünüzce olsun inşallah. Rabbime emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.